Merhaba değerli izleyiciler. Bugün maratoncularımızla birlikte olacağız. Yine bir güzel maraton koşusu gerçekleştirildi. Antalya'da gerçekleştirilen Runtalya Maratonu'na ilçemiz Afşin'i ve Ashab-ı Kehf'i temsilen de 4 tane maratoncumuz katılmış oldu. Şimdi ben tek tek onları çağıracağım. Hem bu koştukları koşunun neden gerçekleştiğini hem de Runtalya'yı konuşacağız inşallah. Ben Ramazan Ceren'den başlamak istiyorum. Ramazan abi. <clears throat>
Evet, buyurun.
Antalya'dan hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederiz. Halil Bey, hoş bulduk.
Bu sene bir koşumuz daha oldu ve Runtalya Maratonu'nda şehrimizi tanıttınız.
Evet.
Nasıl geçti?
Güzel geçti. Öncelikle Afşin Eshab-ı Kehf şehrimizi tanıttık. Spor yaptık. Savaşa hayır diye koştuk. Sıtkı Başkanım, Ali Ayar kardeşimiz ve Orhan Şahin abimiz.
Güzel.
Güzel bir maraton oldu. Gezdik, eğlendik.
Peki sizin kaçıncı koşunuz bu?
52. koşum Halil Bey.
Yani 52 noktada bizim bu şehri temsil ettiniz koşularda.
Evet. Elimizden geldiği kadar temsil etmeye çalıştık.
Çok güzel. Bundan sonra neler olacak? Tanıtmaya devam mı?
Bundan sonra yine zaman zaman maratonlara katılacağız. Ekip olarak gideceğiz. Elimizden geldiği kadar da Afşin'imizi önce Türkiye'ye sonra da dünyaya tanıtmaya çalışacağız Eshab-ı Kehf şehrimizi.
İnşallah. İnşallah. Ben kolaylıklar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Halil Bey ilgi ve alakanıza.
Çok sağ olun. Eyvallah, sağ olun.
Sağ olun.
Efendim şimdi Orhan Şahin geliyor. Bakalım aslında maratoncuların hepsi onu 61 Necmi'nin oğlu olarak biliyor. Bildiğim kadarıyla da 61. koşumuzu gerçekleştirdik efendim. Antalya'daydık. Neler söyleyeceksiniz?
61. koşumuzu yaptık. Antalya çok güzel geçti.
Güzel. Peki.
Savaşa hayır dedik. Ondan sonra da arkadaşlar bizi güzelce ağırladılar orada.
Evet. Çok güzel. Peki bundan sonra koşacak mı Orhan Şahin?
Evet efendim, bundan sonra da başkanımız nedir onu yapacağız inşallah.
Güzel. Peki yine akşam sabah koşuları devam ediyor Afşin'de.
Evet, sabahleyin yine inşallah yine koşacağız 10 kilometre.
Güzel. Çok güzel. Her gün 10 kilometre koşuyor muyuz?
Evet efendim.
Atlas Dağı sizden sorulur.
Atlas daha bizden sorulur. Evet efendim.
<laughs> Güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ettim.
Kolaylıklar diliyorum.
Allah razı olsun.
Efendim şimdi tabii bu özellikle Runtalya Maratonu'na giden Afşinli ekibin bir konuyla koştuğunu ifade edelim. Çünkü malumunuz Rusya-Ukrayna arasında bir soğuk savaş meydana geldi ve savaş devam ediyor. Savaşın rengi aynı sloganıyla koştular. Efendim Ali Ayar geliyor şimdi. Bakalım neler söyleyecek Ali Bey. Ali abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Allah razı olsun. Antalya'daydık.
Evet, Antalya'daydık.
Nasıl geçti abi?
Antalya'mız çok güzel geçti. Yaklaşık 12 yıldan beri bu koşulara katılıyoruz.
Çok güzel.
Önce sağlık için başladık koşuya. Kilo vermeye başladık.
Evet.
Sonra Afşin Eshab-ı Kehf'in tanıtımıyla Türkiye'de çok yerlere gittik. Benim bu 68.
Çok güzel.
koşum oldu.
Çok güzel abi.
Güzel bir koşumuz oldu, güzel bir etkinlik oldu.
Peki Antalya'da nasıl karşılandınız? Nasıl bir maraton gerçekleşti?
Antalya'da çok güzel bir hava vardı. Büyükşehir Belediye Başkanı, Muratpaşa Belediye Başkanı, Valilik bizi çok iyi karşıladı.
Güzel.
Pankartımızı açtık, Eshab-ı Kehf'imizi tanıttık. Savaşa hayır mitingiyle koştuk, yazısıyla koştuk.
Çok güzel. Çok güzel.
Güzel bir etkinlik oldu. Hem sağlık hem spor. Herkese tavsiye ediyorum.
Çok güzel.
Yatmayın, koşalım.
Efendim ben normalde evden işe gelirken her sabah <laughs> karşılaşıyoruz bu ekiple yani.
Aynı yere karşılaşıyoruz değil mi? Hani otomatik gibi değil mi?
Aynen.
Ayarlasam öyle gelemezsin.
<laughs> Aynen öyle.
Aynı.
Peki bu sabah koşuları özellikle nasıl bir fayda sağladı sizlere?
Sabahleyin, akşam mesela yorgun oluyorum. Sabahleyin gitmeyeyim diye kendi kendime şey yapıyorum. Hazırlıyorum, yorgunum diyorum. Ama sabah olduğu zaman maalesef duramıyorum, gidiyorum.
Duramıyorsunuz. <laughs> Çok güzel.
Ya dayım arıyor, ya Sıtkı abi arıyor.
Kaç yıl oldu böyle her sabah?
12 yıldan beri devam ediyoruz. Hani Türkiye'de aşağı yukarı 60 ile gittik.
Çok güzel abi. Evet.
Çok güzel bir etkinlik. Herkese tavsiye ederim.
Çok güzel. Ben özellikle çok teşekkür ediyorum.
Koşuyoruz.
Yani sadece bu sağlıklı yaşam koşusuyla değil, bir de aynı zamanda şehrimizin tanıtımı açısından.
Ben de tabii elimizden geldiği kadar çok pankartla koştuk. AFŞİN Eshab-ı Kehf yazısıyla. Şimdi bize gittiğimiz zaman bütün oradaki sunucu arkadaşlar AFŞİN Eshab-ı Kehf koşu grubu geldi diye bize anons yapıyorlar.
Evet, evet.
O bize büyük bir mutluluk veriyor.
Tabii en güzel tarafı da o oluyor zaten.
Tabii çok hoşuma gidiyor. Özellikle bizim şeyi açtığımız zaman, yazıyı açtığımız zaman önümüzde yazı var AFŞİN Eshab-ı Kehf diye.
Evet, evet.
Onu açtığımız zaman AFŞİN Eshab-ı Kehf dedi mi benim olay bitiyor.
<laughs>
Ondan sonra 10 koşmuşum, 20 koşmuşum hiç önemli değil.
Peki bundan sonra devam edecek miyiz?
Devam. Durmak yok, koşmaya devam.
İnşallah. Allah sağlık sıhhat versin diyoruz.
Sağ olun. Size teşekkür ediyoruz bize bu imkanı tanıdığı için.
Çok teşekkür ediyorum.
Size hayırlı yayınlar diliyoruz.
Çok sağ olun. Eyvallah. Efendim tabii şimdi özellikle de Afşin'de maraton deyince ilk akla gelen ismi çağıracağım ben buraya. Ama özellikle de biraz önce Ali abinin de söylediği gibi tam finişe gelindiğinde, yani 10 kilometre koşulmuş, 20 kilometre, 42 kilometre koşulmuş, tam finişe gelindiğinde AFŞİN Eshab-ı Kehf anonsuyla tüm yorgunluğunu üzerinden atan bir ekip. Efendim Sıtkı Gönen geliyor şimdi. Başkanım merhabalar.
Merhaba, sağ ol.
Hoş geldiniz Antalya'dan diyelim.
Sağ ol, teşekkür ediyorum, sağ olun.
Bu kaçıncı koşu oldu?
Bu Antalya'da savaşa hayır, savaşın rengi aynı sloganıyla 130. koşumu koştum.
Çok güzel.
İnşallah 100
Peki bu 130 koşuda zannediyorum en anlamlılarından bir tanesi bu oldu.
Tabii şimdi zaten Antalya'da genellikle Ukraynalılar da vardı. Onlar bayraklarını açtılar. Savaşa hayır sloganıyla koştular. Biz de aynı şekilde AFŞİN Eshab-ı Kehf Koşu Grubu olarak savaşa hayır sloganıyla koştuk. Antalya çok güzel geçti.
Çok güzel.
Bildiğiniz gibi Antalya Muratpaşa Belediye Başkanı aynı zamanda biz hemşeri olarak şey yapıyoruz.
Hemşerimiz.
Çünkü babası Tatlar'da öğretmen iken burada doğduğu için Antalya'da bizi gördüğü zaman çok mutlu oluyor.
Aynen. Güzel.
Bizi de güzel karşılıyor. İşte Kahramanmaraş'tan, Afşin, Eshab-ı Keyf'ten Antalya'ya, valiye, belediye başkanına, herkese selam götürdük. Güzel bir arkadaşlarla bir organizasyon oldu. İnşallah bundan sonra da Afşin Eshab-ı Keyf'i tanıtmak için koşularımıza devam edeceğiz.
İnşallah. Peki özellikle ben sabah koşularını da sorayım sizlere. Nasıl bir fayda sağladı bugüne kadar?
Sabah koşuları bizde bir bağımlılık oldu. Yani insan mesela misal temsilde hata yok. Bir sigara içen adam sigarayı bırak dedi, bırakamazsa biz de eksi 17 derecede işte Ali Ayar'la, Ramazan Ceren ve Necip'in oğlu Orhan Dayı'yla yaklaşık 12 senedir hiç aralık vermeden koşuyoruz.
Nasıl bırakamazsa? <laughs>
Tabii belki de sabahleyin o erken kalkmamız vücudumuzu daha dinç tutuyor.
Tabii.
Koşudan sonra iş yerine daha dinç geliyoruz.
Evet.
Bu sabah sporlarını tabii millete söylüyoruz. Ama maalesef Afşin'de pek sıcak bakan yok.
Aynen.
Ama biz koşumuza devam ediyoruz.
Şimdi tabii değerli izleyiciler, bu özellikle de gençlere örnek mahiyette yapılan bir koşu ama koşunun sonunda da 10 kilometre, 20 kilometrenin sonunda da gidip eve yatmıyoruz. Yani iş yerini açıyoruz sonuçta, doğru mu?
Tabii sabahleyin sizlere de mesela her sabah siz işe giderken biz koşudan geliyoruz.
Tabii. Tabii karşılaşıyoruz. <laughs> Aynen.
Bu her zaman olmuyor ama kış aylarında denk geliyor.
Aynen. Peki bundan sonra özellikle yıl dışı programlarında neler var?
Bu hafta
Güzel.
Efes'te bir koşum var. 42 kilometre.
Güzel.
Yani biliyorsunuz orada da antik şehir. Orada koşacağız.
Evet.
Efes'ten sonra her ay iki tane koşumuz var.
Güzel.
İşte Konya var. Konya'dan sonra yine Gebze'de bizim Tempo Atletizm'in düzenlediği, ilk defa düzenlendiği bir koşu, ultra koşu.
Güzel. Güzel.
Orada da 55 kilometre koşacağım. Ondan sonra işte İstanbul Maratonu, Afşin biliyorsunuz Eshab-ı Keyf, Elbistan Ultra Maratonu var, 100 kilometre.
Evet. Evet.
Geçen sene 100 kilometreyi koştum. Kendi yaş grubumda Türkiye ikincisi oldum. Bu sene de inşallah yine 100 kilometreyi koşacağız.
İnşallah. Şimdi tabii değerli izleyiciler, Sıtkı Bey anlatırken 55 kilometre koşacağım, 100 kilometre koşacağım. Bakın bu kadar söylendiği gibi kolay değil sanıyorum. Yani abi 55 kilometre, 100 kilometre yani.
Valla şimdi biz alıştık. <laughs> Ya şimdi alıştık. Ben bazen mesela 10 koşacağım dediğim zaman gittiğim yerde oradaki arkadaşlar ya abi sana 10 yakışır mı diyorlar. <laughs> Onun için biz artık <laughs> ama Afşin'de işte arkadaşlarla her gün yani yazın 10 kilometre.
<laughs> Evet.
Çünkü buradan Tlavşan'a gidip geliyoruz.
Evet.
Ama pardon kışın 10 kilometre, yazın da Erçene'yi dolanıyoruz. O da 17 kilometre ediyor.
Aynen.
Günlük tabii bu şekilde antrenman yapınca yani 100 koşmak, 70 koşmak insana pek normal gibi geliyor.
Normalmiş gibi geliyor. Aynen.
Evet.
Tabii değerli izleyiciler, şimdi 25 tane madalyam var. Yani koşamadıysam da yürüyerek bir şekilde şehrimizin tanıtımına katkı sağladığımız için 25 tane madalyam var. Şimdi Yedikleri, içtikleri kendilerinin olsun. Madalya, kupalar da yine kendilerinin zaten. Hatta oralarda gördüğümüz hemşerilerimiz de kendilerinin olsun ama asıl amaç nedir burada?
Ya şimdi bizim ilk başlarken yaklaşık işte 12 sene önce Gedikpaşa Camisi'nden başladık.
Aynen.
Spor güzel dedik, sağlık dedik, başladık. Tabii belli bir süre yürüdükten sonra biz ne yapalım dedik. İşte Eshab-ı Keyf
Evet. Tanıtımına bir katkı olsun dedik.
tanıtımıyla katkı olsun diye Gönül Elçileri grubuyla yaklaşık olarak çok yerlere gittik.
Evet. Güzel.
Yani bizim amacımız sadece burada Eshab-ı Keyf'i tanıtmak, Afşin'i tanıtmak. Bunda da başarılı olduğumuzun kanaatindeyim. Çünkü ben nereye gitsem yani oradaki işte spikerler Türkiye'de biliyorsunuz belli yani koşuları yayınlayan 5 tane toplam spiker var.
Organizasyon var.
Tabii bunların hepsi bizleri tanıyor.
Aynen.
Hatta gördükleri zaman, finişe geldiğimiz zaman daha ben görür görmez isim de demiyorlar. İşte aha Afşin Eshab-ı Keyf geliyor diye. O da bizi mutlu ediyor.
Tabii. Şimdi aslında bu kısım değerli izleyiciler, biz normalde böyle katıldığımız etkinliklerde anonsu yapanlara kağıtlara yazıp veriyorduk. Artık yazıp vermiyoruz. Yani tamamen kesinlikle hemen görüldüğünde Afşin'e, Eshab-ı Kehf'i ve Sıtkı Yönen'i burada koşan tüm arkadaşlar anons ediyorlar.
Yok artık ona kalmıyor, evet. Ya son zamanlarda mesela ben şanlı bayrağımızı açıyorum. Şanlı bayrağı açarken finişte artık deniyor yani aha, şanlı bayrağıyla Afşin ekibi Eshab-ı Keyf geliyor diye.
Evet. Güzel.
Yani bazıları isim bile söylemiyor.
Evet.
Afşin diyor, Eshab-ı Keyf diyor.
Aynen. Peki az önce Ali Bey de özellikle söylemiş oldu. Abi bu yani 20, 10, işte 15, 42, ne bileyim 55 koştuktan sonra tam finish kısmını soracağım size. Yani anons da dahil olmak üzere neler hissediliyor orada?
Ya şimdi finişe gelirken orada mesela bir Afşin isminin duyulması bizleri çok mutlu ediyor.
Tabii ki.
Yani ben o anı, o yorulduğum mesela bir 21 kilometre veya 42 kilometre koşma değil. O finişteki o anons bize bütün yorgunlukları unutturuyor.
Çok güzel. Efendim devamını diliyorum ben inşallah.
Ben size teşekkür ediyorum.
Eyvallah, sağ olun.
İnşallah hep beraber Afşin'i tanıtmaya devam ediyoruz.
İnşallah.
Her şey Afşin için diyoruz. Arkadaşların da ayaklarına sağlık.
İnşallah.
Sizlere de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi değerli izleyiciler tabii malumunuz çeşitli illerimizde bakın biraz önce 60 ilde etkinliklere katıldık, koşulara, maratonlara katıldık dedi Ali Bey. Bu etkinliklerde, maratonlarda özellikle şehrimizin tanıtımı için çok büyük gayretler gösteriliyor. Bu noktada da şehrimizin idarecilerine çok iş düşüyor. Yani bizim bu ekibi kesinlikle göz ardı etmememiz gerekiyor. Çünkü gittiğimiz illerde, özellikle temsiliyet mahiyetinde gitmiş olduğumuz illerde baş tacı ediliyor, en önde yürütülüyor veya en önde bulunduruluyor platformlarda. Ama ilçemizde gereken ilgiyi tam olarak göremediğimizi de burada ifade etmiş olayım ve inşallah bu maratoncularımıza biz bundan sonraki tanıtım programlarında da başarılar diliyoruz diyelim.